Geçmişten Günümüze Futbol kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepimiz şunu merak ediyoruz değil mi? Bu Suudiler futbolda ne yapmaya çalışıyorlar? Avrupa futbolunu bitirmeye mi çalışıyorlar? Avrupa'daki yıldız oyuncuları büyük paralara kendi ülkelerine getirmeye başladılar. Peki asıl amaçları nedir? Bu videoda bu konuya değineceğiz. Aslında hikaye Ronaldo'nun transferiyle başlamadı. Ronaldo transferi sadece bir adımdı. Prens Muhammed Bin Selman ortaya çok farklı bir vizyon koydu. Bunun adı da Vizyon 2030'du. Suudi Arabistan'da genç nüfus fazla ama petrol dışında bir gelir veya bir iş kolunun olmaması devletin harekete geçmesine sebep oldu. 1971'lerde kurulan kamu yatırım fonu olan PIF 2015 yılında gerçek hareketlerine başladı. Prens Bin Selman'ın hedefi gençlerin başka bir işe ilgi duymasını sağlamaktı. Bu konudaki ilk adımlarından birisi de futbola yatırım yapmaktı. Suudilerin futbola entegrasyonu 2021 yılında kurulan bir konsorsiyumla Newcastle United'ı almayla başladı. İlk başlarda Newcastle taraftarı bu duruma tepkili olsa da yeni sahiplerin sağlam adımlarla ilerlediğini görünce durumdan memnun olmaya başladılar. İlerleyen süreçte kamu yatırım fonu Arabistan takımlarını satın almaya başladı. Böylece ligde bulunan 4 büyük takım aslında devlete geçmiş oldu. Neden bu 4 büyük takım seçilmişti? Bu 4 takım Arabistan'ı dünyaya duyuracak takımlar olacaktı. Özellikle bu 4 takımın önemine bakarsak büyük şehirlerde bulunmalarının olduğunu söyleyebiliriz. El Hilal ve El Nasır başkent Riyad'da bulunan takımlar. El Ahli ve El İttihad ise Cidde şehrinin takımları. Bu takımlar arasında ezeli rekabet vardı ve bu takımların hepsi satın alınarak rekabetin daha büyük oyuncularla devam etmesi sağlanmak isteniyordu. Rekabet artarsa ve büyük oyuncular bu rekabete eşlik ederse dünya Saudi Ligi'ni izlemeye başlar. Ronaldo geldikten sonra ligin izlenmelerinin %150 artmış olması bunu açıklar niteliktedir. Suudiler büyük bir risk alsa da parasal konudan sorun yaşamayacakları için büyük paraları harcamaya devam ediyorlar. Peki dert sadece izlenmek mi? Vizyon 2030 diye adlandırdıkları yatırım furyasının asıl amacı 2030 Dünya Kupası'na ev sahipliği yapabilmek. Eğer şans eseri bir sorun olursa 2034'e kesin gözüyle bakıyorlar. Katar'ın futbola yaptığı yatırımlardan sonra geçtiğimiz Dünya Kupası'na ev sahipliği yapması Suudilerin de bunu düşünmelerine ve yatırım yapmalarına sebep oldu. Biliyorsunuz Katarlar PSG gibi takımları alarak futbol endüstrisinin içerisine girmişlerdi. Yoksa futbolu asıl onlar mı endüstriyelleştirmişti? Çünkü bitmek bilmeyen bir parayla böyle bir yatırım yapınca karşında rakip tanımıyorsun. Ancak her şeyin para olmadığını, PSG'nin Şampiyonlar Ligi'nde istediğini bir türlü alamamasından da biliyoruz. Çünkü Simon Kuper'in de dediği gibi futbol sadece futbol değildir. O bu sözü farklı parametreleri düşünerek söylese de Bugün hala geçerliliğini devam ettiriyor. Peki bu kadar yatırımdan sonra Suudiler Çinliler gibi olur mu? 2015 yılında Çin'de buna benzer bir furya olmuştu. Çin Başkanı ülkede futbolun gelişmesi adına devlet destekli bir yatırım planı yaptı. Ülke genelinde 80 bin futbol sahası inşa edilecek ve 2050 yılına kadar 50 milyon kişinin futbol oynaması hedeflenecekti. Tabii ülkede futbola bu ilgiyi çekmek için dünyaca bilinen oyuncuların transferleri için devlet kulüplere para verecekti. Bu yüzden Avrupa'da Oscar gibi genç oyuncular buradaki yüksek maaşı seçmişti. Ancak işler Çin'in hedeflediği gibi gitmedi. 2017 yılında paranın yurt dışına çıkışını engellemek için transferlere ciddi vergiler getirildi. Haliyle artık burası paranın cazip olmadığı yere dönüştü. Ayrıca Çin hükümeti gelen dünyaca ünlü oyuncuların Çinli oyuncuları da geliştireceğini düşünüyordu. Bu sayede Dünya Kupası'nda başarı gelebilirdi. Tabii bu da olmadı. Hatta tam tersi oldu. Sonrasında kulüplere yabancı sınırı getirildi. Artan vergilerden sonra bir de futbola yolsuzluk karışınca her şey alt üst oldu ve Çin yaptığı yatırımdan zararla kalktı. Suudiler bu konuda daha başarılı olacak gibi duruyorlar. Ancak korkutan kısım da bu. Eğer başarılı olurlarsa dünya futbolu nereye gidecek? Ronaldo'nun da dediği gibi bir sene içerisinde lig sıralamasında 5. veya 6. sıraya otururlarsa futbolda ilginin başka yere kaymasına sebep olacak. Bu normal şartlarda ilerlese evet belki sorun değil. Fakat Avrupa takımları üzerinde UEFA'nın mali kontrol etkisi olması nedeniyle Arabistan'la yarışması imkansız. Çünkü Saudi Ligi'ni kontrol eden bir mekanizma yok. Bu nedenle futbolculara astronomik paralar ödeyerek ülkelerine getiriyorlar. Şu an para açısından inanılmaz cazip bir yer haline geldi. Geçen günlerde efsanevi İngiliz futbolcu Wayne Rooney bu durumu eleştiren bir açıklama yapmıştı. Bunun ne kadar tehlikeli olabileceğinin altını çizmişti. Suudiler belki kendi liglerini dünyaya tanıtmaya çalışıyorlar. Ama bir yandan da futboldaki piyasa dengesini de alt üst ediyorlar. Ruben Neves gibi 26 yaşındaki bir oyuncu Wolverhampton'da aldığı maaştan çok fazlasını alabileceği El Hilal takımına transfer oldu. Ki Neves Barcelona tarafından takip altındaydı. Veya Sadio Mane gibi bir star henüz 31 yaşında kalktı El Nasır takımına katıldı. Eskiden böyle liglere futbolcular yaşları ilerleyince para kazanmaya giderlerdi. Tabi Suudiler böyle basit bir şeyin peşinde değiller. Öyle görünüyor ki liglerindeki kalitenin artacağına futbolcuları da inandırmış durumdalar. Gerçi bugün o kulüplerden birine transfer olmak isteyen Avrupalı bir futbolcu artık sorun yaşamayacaktır. Çünkü takımda herkes daha önce birlikte maç yaptığı Avrupalılardan oluşmaya başladı. Örneğin El Nasır takımı David Ospina, Alex Telles, Brozovic, Seko Fofana, Talisca, Sadio Mane ve Ronaldo gibi dünyaca bilinen oyuncuları barındırmakta. Anlaşılan en geç 2 yıl içerisinde bu takımda Suudi bir oyuncu görmeyeceğiz.
Bu arada gerçek futbolu Şampiyonlar Ligi'ni bırakıp gitmeyen İlkay Gündoğan ve Mbappe gibi oyuncular da var. Ki Mbappe 1 milyar dolarlık teklifi kabul etmedi. Suudiler futbolu bitirip kendi bölgelerinde oynatmayı yemin etmiş gibiler. Böyle giderse dünyada futbolcu fiyatları ve maaşları daha da artacak. Sonuçta takımlar bunu karşılayamayınca hop devreye Suudiler girecek. Çünkü onlar karşılayabilecek. Bir de dünyada ligin takip edilme oranı gittikçe artarsa, yani Ronaldo'nun söylediği gerçekleşirse hepten Avrupa'da futbol ciddi sıkıntıya uğrayabilir. Tabi bir Premier Lig hiçbir zaman olmayacaktır. Orası kalite olarak bambaşka bir seviyede. Bakalım Vizyon 2030 hedefleri başarılı olacak mı? Katar'dan sonra bir Dünya Kupası yine bu bölgeye gidecek mi? Benim şahsi fikrim bu süreç gerçekleşecek. Ayrıca önümüzdeki günlerde başka yıldız futbolcuların Avrupa'dan kopup nasıl Suudi Arabistan'a gittiğini hep birlikte göreceğiz. Arabistan futbolunun dünyaya tehlikesini bu videoda inceledik. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Videonun sonuna geldik. Sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.